Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size patates yiyeceğiz. Ondan sonra makarna yiyeceğiz. Ve salçalı. Kardeşim başlayalım mı? Bir de çay var arkadaşlar.
Evet.
Hadi başlayalım. Hangisinden başlayalım?
Önce bundan başlayalım.
Arkadaşlar patates şeysiz olur mu, ketçapsız?
Evet, ketçap.
Çat.
Evet.
Evet, en sevdiği şey.
Çok çok
Şöyle koyalım. Arkadaşlar nasıl? Nasıl arkadaşlar, burada çatalımız var.
unuttum.
Bir de beyaz var. Hadi bakalım şöyle başlayalım. Ne işte tadını çok merak ediyorum.
Çok güzel bence. Aslında böyle zaten çok güzel oldu. Bu arkada alabilir.
Yapışmış arkadaşlar.
Evet.
Peki.
Bekle
Arkadaşlar ben şeyin tadını merak ediyorum. Gelir mi sen? Böyle yapalım. Ne? Makarnanın tadına kaç puan veriyorsun?
10.
10 mu? Ben de ne bileyim yani 5 veriyorum.
Tamam. Peki onun ne olarak?
5 ile 10'u mu toplayalım?
Evet.
60.
Doğru bildi ama kim abla?
Arkadaşlar Neşe şaka yaptım. 15. İşte. <laughs> Hadi yiyelim kardeşim. Arkadaşlar bunu yiyelim.
Ben bunu diyeceğim.
O birazcık tuzlu değil mi?
Evet. Ciddi değil.
Sana göre. Bana çok tuzlu arkadaşlar.
Ama içi tuttu arkadaşlar. Daha da çok daha. Ketçap da.
Arkadaşlar buldum. Arkadaşlar gelecekte ben büyüyeceğiz ya ikimiz böyle. Ben gelecekte şey olmak istiyorum. Polis. Sen Güneş.
Ha.
Sen gelecekte ne olmak istiyorsun?
Ben de BAKKALCI
Bakalım.
Tamam verelim çocuklara verelim.
<laughs> Ben yiyeceğim ama onları.
Bunu dedim.
Arkadaşlar siz gelecekte büyüyünce ne olmak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben yaptım. Ben birazcık çok derinde.
Hı?
Arkadaşlar yine danaklar kalmadan yine tıktım topu durdu böyle yaptım. Evet.
Arkadaşlar burada kardeşim çok ketçapı seviyor. Ben de seviyorum ketçap.
Yani dünya kadar ağzıma tutmak istiyorum. Dünya kadar ağzıma tutmak istiyorum.
Kardeşim sen hangi çorbayı seviyorsun?
Ben mercimek gibi. Mercimek.
Yani mercimek çorbası. Ben arkadaşlar şey seviyorum. Kırmızı mercimek bir de pirinç pilavı.
Ama ya ketçapla alıyorum ya. Ketçap diyor kaçıyor. Bakın ketçap çıkalım. Ay ay. Le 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 le. İyi de. Gel. Kaç kaldım.
Kardeşim sen kaç yaşındasın?
Bilmiyorum ya kaç oldu o zaman.
4 yaşında tabii ki.
Eşim de aynı boyda ama ben küçüğüm.
Ben de arkadaşlar 8 yaşındayım. Bunu unutmayın. Sizin de kardeşleriniz kaç yaşında, ablalarınız yorumlara yazmayı unutmayın yine.
Arkadaşlar bir söyleyeyim mi? Biz aynı evde giydik aynı.
2 yıllık.
Evet. Ablamın da büyüdü eskiden büyüdü ablamın sözü. O anne birazcık kesti annem onu. Birazcık. Sonra öyle ben de bakmışım.
Arkadaşlar benimki ben var. Bunun şimdisi yok yani.
Evet.
Benimkisini küçükten deldirmişlerdi ama acımıştı birazcık.
Evet.
Güneşinkisini küçükken deldirmedik.
Yine ben anneannem böyle delik yok değil mi?
Delik hayır. Kardeşim böyle deldiriyorlar.
Ama açacağım ama açacağım.
Şöyle delik açtırıyorlar. Acımıyor ki. Sadece dur ama ben sadece birazcık aldım.
Sen gene açıldın ama.
Hiç acımıyor arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok.
Evet.
Arkadaşlar
İnsandan böyle işte. Hayır, bom.
Arkadaşlar çanta çok güzel bir de kalpli böyle yüzü tombiş tombiş.
Bir de böyle bunu takmış. Çok tatlı.
Çok tatlı.
Yüreği de
Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapınca daha komik oluyor.
Böyle
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Hadi ya, hadi dedim. Hadi dedim.
Aa, arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Gidiyorum.
Ablam da anne konuşuyor.
<laughs>
Ablam da anne konuşuyor.
Ben konuşturuyorum. Ben konuşturuyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı Like
Bekle, bekle, bekle. Bekle konuşuyorum. Ben koklayayım, koklayayım sana.
yap. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Like atın. Bye bye.
Abone tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Ben unuttum.
Bye bye.